Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, Adana'da deprem olacağını tahmin edemiyorduk deyip deprem olduysa ve aslında tahmin ediyorduysak
Hı hı. Hı hı.
burada da tekrar bir deprem olacağını bu büyüklükte tahmin ediyorduk. Neden tahmin ediyorduk? Çünkü her şeyden önce yedi buçuk civarında bir deprem yaşandığı zaman sadece bölgede bir ay devam edecek olan artçı depremlerin bile büyüklüğü bu kadar olabilir.
Hı hı.
Kaldı ki bunun artçı olmadığı ya da artçı olmadı ama bir deprem olduğu, artçı olmayan bir deprem olduğu da açık.
Hı hı.
Doğal olarak bu tahmin edilemiyordu diye bir şey dememek lazım kesinlikle. Fazlasıyla tahmin edile-, ediliyordu. Burada tahmin edilemeyen veya öngörülemeyen, yine Kahramanmaraş'ta öngörülemeyen şey oldu. Siz de biraz önce söylediniz, acı haberi verdiniz, üç kişi hayatını kaybetti, yüzlerce yaralı var diye. Şimdi deprem daha yeni yaşamış. İlk günlerin hani eleştirilerini bir kenara koydum. Artık iki haftasını devirmiş bir bölgede hasar görmüş yapıların içinde veya hasar görmemiş ama denetlenmesi gereken yapıların içinde insan mı vardı da yüzlerce yaralı ve üç ölü yine bu manzaranın karşısında ortaya çıktı? Sormak gerekiyor gerçekten. Buna inanmak mümkün değil. Bölge bir deprem yaşıyor. Büyük bir felaket yaşıyor. İnsanlar buradan uzaklaştırılması gerekiyor. İnsanların geçici barındırmaya alması gerekiyor ve binaların kimsenin yaklaşmaması gerekiyor. Böyle bir yerde artçı deprem veya deprem olduğu zaman altı buçuk neyse önemli değil. Artık bir yaralanma, ilave bir acı yaşanmaması gerekiyor. Bunu anlamak mümkün değil, kabul etmek mümkün değil efendim.
Evet. Şimdi en önemli eksik çadır. E, kimse artık evine giremeyecek Hatay'da.
Evet.
E, en azından az hasarlı ya da işte hasar olmayan evlerde kalanlar vardı. E, bu e, travma ikiye katlandı. E, nasıl bir e, planlama, organizasyon olmalı?
Maalesef evet.
Zaten bugüne gelene kadar bunları konuşa konuşa aslında e, çok şey e, biriktirdik. Fakat e, bu noktadan sonra çok daha farklı bir boyuta geçiyor iş.
Evet, şunu dedik. Bakın yedi buçukluk bir deprem tabii ki büyük bir deprem. Bekleniyor muydu? Bekleniyordu.
Hı hı.
Fakat binalarımızın yapısı, çürük hali göz önünde bulundurursak eğer, bunu yaşamış bir binanın depremden sonra ayakta kalması demek iyi olduğu anlamına gelmemeli. Şöyle düşünelim lütfen. Nasıl bizim vücudumuzu iskeletimiz taşıyor, binanın görünür halinde, cephelerinde, her şeyinde binanın taşıyıcısı taşıyor.
Hı hı.
Şimdi Benim görünümde bir şeyim olmayabilir. Ama yaşadığım, yaşadığım darbelerden dolayı, belki kemiklerimin geçirdiği iyi beslenmemeden dolayı, çok yük kaldırmadan dolayı artık vücudum yıpranmıştır. Ayakta kalıyor olsam da. Ve artık ufak bir darbede yıkılabilir. Buradaki binaların pek çoğu bu haldedir. Şimdi bu halde binaların ister ayakta kalsın, tamamen hiçbir şey yok. Bakıyorsunuz pürüpak gözüküyor. Bu bir makyaj görüntüsü efendim, içini bilemezsiniz. Bunu bilecek olan uzmanlardır. İster az hasarlı, orta hasarlı, çok hasarlı, çökmemiş hiçbir şey yok. Binanın biz içine girelim diyorsa insanlarımız, bu da yetkililerin ayıbıdır. Neden? Çünkü onlara barınacak yer sağlayamıyorlar.
Evet.
Geçici yer sağlayamıyorlar. Yoksa bu kadar büyük bir deprem yaşamış ve binası, bina stoğu son derece kötü olan bir ilde, illerimizde insanlarımızı tekrar evlerin içine isteyerek ya da istemeyerek yönlendirmek, gördüğünüz gibi beklenecek, olabilecek ilave bir artçı deprem veya tekrar bir depremde ölümcül bir hal alıyor. Lütfen tekrar sizin vasıtanızla rica edelim.
Hı hı.
Bu karda, kışta, kıyamette, bu soğukta insanlarımızın hepsini istisnasız olarak evlerine sokmadan geçici barındırma yerlerine, artık kalıcı olması lazım ya da geçtik ondan, geçici barındırma yerlerine almaları, binaların uzmanlarca tespit edildikten sonra buyurun geçin denmesi gerekiyor. Aksi takdirde bunlar ölümcül hatalar oluyor maalesef.
Evet, şimdi Hatay özelinde konuşurken insanların üç gün dört gün yemek bulamadıklarını biliyoruz. Suyun gelmediğini biliyoruz.
Evet, maalesef.
Yani çadır, konteyner artık bundan geçmişti insanlar ve yine oradan aktarılanlara göre soğukta donanlar oldu sokakta. Şimdi herhalde bu noktada birazcık daha koordineli bir şekilde ilerler diye umuyoruz insanların tahliye edilme süreçleri.
Evet.
Az önce Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı ile de konuştuk. Yine Mersin'e de çok sayıda Hatay'dan e, yurttaşın, depremzedenin gittiğini söyledi. Yine o tarafa gitmesi bekleniyor. Belki de artık o şehirden çıkmaları lazım, değil mi? Nasıl bir organizasyon kurulmalı?
Efendim, bence seksen beş milyon, doksan milyon olarak şunu kabul etmemiz lazım. Daha önceden önlem alınmadığı ve beklenen bu büyüklükteki bir deprem karşısında geçici barınma hizmetine ihtiyacı olacakların sayısı öngörülmediği, öngörülse bile kağıt üzerinde kalıp uygulamaya dönmediği için bu hepimizi ilgilendiren ve hepimizi bedel ödemesini gerektiren bir durum.
Hı hı.
Bunu kabul etmek lazım. Yani Mersin'e, İstanbul'a çok fazla insan geldi vesaire gibi şeyler söz konusu edilmemeli. Ancak ve ancak şunu özellikle söylemek isterim.
Bütün bu opsiyonlar ortadayken yurtları boşaltıp üniversiteleri online hale geçirmek gibi kötü bir şeyi iyileştirmeye çalışırken tekrar kötü bir şey yaratmak da ancak bu dönemde gördüğüm, başka hiçbir ülkede görmediğim bir çare gerçekten.
Hı hı.
Bu bölgede bulunan bütün insanlarımızın istisnasız olarak düzgün, doğru bir yere yerleştirilmeleri gerekiyor. Kalan yapıların hasar görmemiş olanlarının uzman insanlar tarafından evet tekrar buraya gelebilirsiniz denilerek, o da ancak bir tercihtir. İsterlerse gelmezler, gayet haklıdırlar. Ama gelmek isteyenin bu yolu seçilmesi, seç-, seçmeleri gerekiyor. Bunun dışında hiçbir opsiyon bulunmamakta efendim. Ancak tekrar söyleyeyim, biraz önce söylediğim gibi bu opsiyonu yapabilmek için elde hazır, hiçbir şekilde çadır bile, aslında çadır artık kullanılmayacaktı güya kış şartlarında yangın çıkabilir diye. Hadi ondan da geçti. Çadır da hay hay ama bütün bunlar hazırlıksız olarak yakaladığı için hepimizi, hepimiz az ya da çok bununla ilgili bedel ödeyeceğiz. Tabii ki o bölgede yaşayan insanların canıyla ödedikleri bedeli bizim belki ilimizde göreceğimiz insan nüfusunun fazlalaşması olarak ödemek herhalde bunun yanında hiçbir şeydir diye düşünüyorum.